Allah.
Çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Allah.
Aa, Yaman kaza yaptı. Çağan da kaza yaptı. Nereye koşuyorsun Yaman? Çocuklar arabalarınız kaldı. Nereye gidiyorsunuz? Arabalarımızın yanına gitmemiz gerekiyor. Evet evet, arabalarınızı alın. Aa, Yaman yine kaza yaptı. Çağan sinirlenip arabasını attı.
Anne, araba tamir etmen gerek.
Çağan, Yaman'ın arabasını tamir eder misin? Bozulmuş.
Hayır.
Hadi Yaman'ın arabasını tamir edin, bozulmuş.
Ben gidiyorum. Aa, Allah.
Aa, bozulmamış.
Allah. Allah. Gidiyor, gidiyor. Yani.
Hadi çocuklar.
Al çaklarsın araba be. Kuş abi.
Yaman gene kaza yaptı. Yaman'ın arabası bozuldu. Olamaz, arabaları bırakıp kaçıyorlar. Arabalarını bıraktılar. Buldum sizi. Arabaları bırakıp nereye kaçtınız? Çocukları tutamıyorum. Sürekli kaçıyorlar arabalarını bırakıp bırakıp.
Geliyor.
Evet çocuklar, siz arabaları bırakıp nereye kaçtınız? Yolculuk nereye?
Allah.
Aa, çok güzel çocuklar, papatyalar çiçek açmış.
Allah geliyor. Allah. Allah.
Ama artık ama artık düşmeyelim değil mi? Arabalarımızla güzelce yolculuk yapalım. Nereye gidiyoruz çocuklar? Nereye gidiyoruz Yaman?
Parka gidiyorum.
Parka gidiyoruz. Çağan nereye gidiyoruz? Hadi bakalım şöyle bir. Aa, Yaman geri geri gidiyor. Kaza yapmaz inşallah bu sefer. Çağan, Çağan Yaman'la çarpışacak mı?
Allah.
Aa, Yaman yine kaza yaptı. İkisi bir türlü gidemiyordu.
Bir şey yok be. Bir şey yok. Allah popom acıdı.
Aa, Yaman'ın poposu acıdı. Doktora gitmemiz gerekiyor.
Popom acıdı. Bir şey yok, bir şey.
Hadi hastaneye gidelim, doktora gidelim.
Allah.
Hadi muayene olup gelin doktorda.
Kaç.
Tamam.
Kaç.
Neyin varmış Yaman? Doktora gittin mi?
Ben bile böyle taklattım düştüm. Popom acıdı. Hadi. Popom.
Yine kaçtılar.
Allah.
Yaman düşüyorsun.
Düşüyorum.
Yaman çimlerin içinde kayboldu.
Allah. Allah.
Bana bakın, bana bakın.
Allah. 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 Hemen sak. Hemen saklanın. Arkadaşlar.
Ne arıyorsunuz çocuklar?
Karga arıyoruz.
Kargayı burada mı arıyorsunuz?
Ha, kargayı ben taş atacağım taş.
Ama olmaz.
Taş atayım mı?
Hayır.
Ha, ha, ha. Karga. Karga. Allah'ım nerede bu?